Çocuklarınıza da kendinize de. Önce kendinize. Biz hep böyle gençlere konuşuyoruz. Ben gençlik buluşmalarına çağrılıyorum. Hep büyüklere konuşuyorum, gençlere değil. Büyüklere adam edebilirsek gençlerin adam olması kolay. Sen bir baba olarak evinin dinini, diyanetini sağlamakla mükellefsin. Ayet var. Er-ricalu kavvamûne alen nisa. Erkekler kadınlardan üstündür. Hani kadın erkek eşitliği diyorlar ya. Bu tamamen yalan. Çünkü Allah Kur'an'da diyor ki, Allah Kur'an'da diyor ki erkekler kadınlardan üstündür. Şimdi bunu söyleyeceğim ya ben. Yayınlayacağız biz bunu. Bak şimdi neler olacak bana. Kadınlarla erkekler ahirette eşittir. İbadette eşitiz. Cennet. İbadette bile eşit değiliz. Kadına cihat farz değil. Savaş farz değil. Bana farz. Canını tehlikeye atacaksın. Dinini anlatacaksın. Kadına farz değil. Bana farz. Helal rızık mükellefiyeti yok kadının. Kadınların helal rızık kazanmak gibi mükellefiyeti yok. O sizin göreviniz. Adamların görevi. Ama her yerde kadın istihdamı var. Daha cazip çünkü. Araba fuarı var. Mini etekli kadın var. Araba lastiği fuarında kadın var. Kadınların şu dönem kadar suistimal edildiği bir cahiliye dönemi bile olmadı. Bunu özgürlük zannediyorlar. Özgürlük diye anlattılar. Bizim garibanlar da inanıyorlar buna. Rızık sizin göreviniz. Kadına bir adam pavyonculuktan para kazansa, haramdan para kazansa, içkiden, uyuşturucudan para kazansa, eve getirse kadının mesuliyeti yok. Yer ve hesap sorulmaz. Bak eşit değiliz, görüyor musun? Ha bizim üstünlüğümüz bu işte. Hizmetimiz üstün. O evin helal rızkını, dinini ben yapmak zorundayım. Kadın değil. Üstünsen üstünlüğünü yerine getir. Arkadaş. Üstünüm ben kadından demek bitmiyor iş. Namazını kıldırt hanımına. Başını örttür. Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık. Yüz yıl önce dedelerimizin yatak odasında göremediği kıyafetleri biz çarşıda, pazarda, plajda görüyoruz. Neden? Bu kadınların başında yok mu adamları, babaları, abileri, kocaları? Geçtim helali haramı ya. Hadi buna inanmıyorsun. Tamam ateistsin, netsin, imanın zayıf, helal haram din. Ya hiç mi kıskanmıyorsun ulan? Kızın öyle sokağa çıkarken, karın öyle sokağa çıkarken, video paylaşırken hiç mi vicdanın sızlamıyor benim çocuğu görecekler diye? Benim aklım almıyor bu işi ha. Vallahi almıyor. Vallahi almıyor ya.
Allah sonumuzu hayretsin ya. Ama diyor ki bak ku koruyun. Kendinizi de koruyun. Kendinizi koruduğunuz gibi efradınızı da koruyun. Tesettürünü kızının koru. Namazını koru. Helal eğitimini koru. Eğitimini aldır. Kur'an öğret. Sabah namazına kalk bir baba gibi. Öyle yatma. Kalk sabah namazına, çocuklarını kaldır güzellikle. Bir bayram havası estirt her sabah evde. Kışsa evi önce sen kalk ısıt. Sıcak suyu hazırla. Artık imkanlarımız var ya, eve kovala su taşımıyoruz biz. Hepimizin evinde, en fakirimizin evinde doğalgaz, hazır sıcak su var. Güzelliklerle kaldırın, görevinizi yapın, koruyun. O çocuk desin ki ben babamdan öğrendim bu işi. Anamdan öğrendim desin. Baba namaz kılmıyor. Anne tesettürlü değil. yirmi sene sonra anne babanın aklı başına geliyor. Hocam diyor çocuğum namaz kılmıyor, kızım örtünmüyor, içki içiyor, bilmem. Burada oldu, hemen bir teyze söyledi Ramazan ayında. Hocam dua et çocuğuma diyor, yirmi yaşında namaz kılmıyor. Baş edemiyorum diyor. Çocukken öğrettim mi? Yok hocam öğretmedim. Dua edelim. Hakikaten dua edelim yani. Artık bir şey kalmamış yapacak. Çocuklarınızı, ailenizi, kendinizi ateşten koruyun beyler. Okulunu düşündüğünüz kadar.